Çok patavatsızlık yaptım. Size o kadar özel bir soru sormamalıydım.
<laughs> Hayır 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 ama hayır hayır, lütfen lütfen, bence bu iyiydi.
Özür dilerim gerçekten. Efendim, ben...
Neden biliyor musun? Çünkü bunu içimden atmalıydım. Birine söylemem gerekiyordu. Sana söyledim çünkü sana inancım tam. Bu bizim sırrımız o zaman, tamam mı?
Kesinlikle.
Çok güzel. Evet, anlaştık o zaman. Ayrıca bu karşılıksız bir tutku bilirsin. Bu gerçekleşmeyecek. Gerçekten o kişiden, o kızdan hiçbir şey bekleyemem. Çünkü bu sadece hissettiğim çok güzel bir şey. Bilirsin, örneğin güzel bir rüya gibi. Hepsi bu kadar. Anlıyor musun beni? Ona hissettiklerim bir rüyadan ibaret bence. Sadece bir rüya.
Anlıyorum, anlıyorum. Ama rahat olun. Bu konu kesinlikle aramızda.
Evet, en iyisi bu.
Tabii ki Bay Tufo.
Ha, bu son olmalı çünkü bak, sana bunları anlattığım için deli olduğumu düşünüyorsun değil mi?
Hayır, hayır.
Patronuna çok yakınsın, öyle değil mi? Ha, söylesene bana, gerçeği söyle.
Öyle bir şey değil, hayır. Bayan Carmen'i gerçekten severim ve ben onun için sadece iyi şeyler isterim ama benim